Ne güzel bir gün ya.
Güzel, ne güzel bir gün ya.
Çok rahat yattım ya. Var ya.
Burada, burada, burada bir zengin bir ev var. Burada kimse var mı galiba? Tık tık tık, tık tık tık.
Dur geldim geldim. Sabah sabah kim ya, dur. Elimi yüz...
Tık tık tık.
Bekle, elimi yüzümü yıkayacağım. İki dakika ya şöyle. Fış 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 fış. Ya ne oldu ne oldu ya?
Para istiyorum da para.
Ya sen yeni taşınan değil misin?
Evet, ben buradan geldim. Evim burada.
Evin burada mı?
Hı hı.
Hmm, adın ne senin?
Egemen.
Hmm. Ee, gel, gel iki dakika sohbet muhabbet edelim. Ne yapıyorsun? Gir içeri.
Ye. Benim de saçımı ki, ki ne yaptı, ne yaptılar biliyor musun? Boya boya yaptılar benim saçımı.
Aa, boya mı yaptın?
Aha.
Tamam, çok güzel olmuş da. Ee, nasıl geldin buraya? Arabayla mı?
Yürüyerek geldim, ne yapayım ya?
Aa, sen fakirdin doğru ya, dur. Ee, gel ben sana bir yemek falan vereyim. Yersin.
Yok, benim hiç yemeğim yok.
Ee, dur bir dakika, sen buradan git, ben yemek yapıp gelirim.
Benim kazmam küreğim var, baltam var, gerek yok bana balta.
Dur tamam. Ben hemen sana şuradan bir yemek yapayım.
Ben şurada oturayım. Oh be, o da şurada oturayım.
Dur bir dakika, şöyle çocuğun yanına gidelim. Evet. Gel, yemek hazır.
Tamam.
İyi, yemekte altın elma yiyeceğiz, gel. Ya şurada bir market açılsın da.
Ay, bacağım kırıldı, kemiklerim kırıldı. Oh be.
Bekle, ben şimdi sana şey yapacağım. Al. Altın elma yersin.
Geldim ya, bakacağım.
Al ye. Tamam. Yediğine göre.
Pasta yiyeceğim.
Hayır hayır.
Aha, tamam.
Pasta yeme şu an.
Niye?
Pa- pasta sonra yiyeceğiz.
Hı.
Doğum gününü kutlarken.
Hadi bay bay, ben gidiyorum evime.
Bay bay.
Görüşürüz.
Yine beklerim.
Yine beklersen de benim evime gelirsin.
Şu çocuğu bir izlemek gerek. Uyusun. Sonra bir bakalım.
Orada kim var? Orada kim var? Sen mi geldin?
Cumma oldu. Sen mi aldın?
Allah. Gördün mü beni ya? Nereden gördün?
Evet ya.
Aa, yemek yedim de ondan duymuşsundur. Eşyalarına bakabilir misin?
Bak, bakabilirsin.
Aa, burada ama tahtadan eşyalar var.
Bende kılıç da var bak.
Ama bunlar kötü. Ben sana biraz elmas vereyim. Olur mu?
Olur. Teşekkür ederim.
Dur hemen vereyim şöyle. Al.
Bak, ben bakayım. Adı. Vay! Güzel.
Gel istiyorsan bende kalabilirsin. Sen üşümüyor musun? Bir de sonbahardayız ha.
E, çok üşüyorum. Kapım da yok, çatım da yok. Örümcek ağım var. Çünkü onların arası boşluk.
Gel gel.
Çok üşüyorum.
Topraklar seni asla, asla ısıtmaz. Gel ya, ben de uyu.
Eşyalarımı da mı alsam?
İstiyorsan alabilirsin.
Alacağım ben eşyalarımı. Ben de artık evde kalmak istemiyorum.
Şöyle işte.
Senin evinde yaşamak istiyorum.
Gelsin bakalım.
Sandığımı alayım ya.
Çok keskin ya, bakar mısın? Anam acıdı biraz. Şöyle
Sandığımı da alayım da.
gelsin biraz bir televizyon izleyelim.
Sandıkla kaçmaz değil mi Hakkı?
Gelmez. Gel bakalım gel. Gel bakalım.
Sandığımı nereye koyabilirim?
Aa, sandığını ver, ver bana. Ben bir yere koyarım.
Adı yanlışlıkla oldu.
Tamam, bir şey olmaz.
Al. Sandım.
Tamam. Gel bir televizyon izleyelim. Şöyle ben şeyi alayım. Kumandayı aldım. Kumanda işte.
O, oturayım şuraya.
Kay biraz yana.
Kaydım kaydım.
Biraz şöyle kayarsın.
Hakkı oyun, oyundan çıktım.
Şöyle televizyonumuzu izleyelim ya. Güzel mi?
Hı hı.
Ee, şu şeyi açalım dur. Hı.
Canavar, canavar, biz film, canavar filmini açsana internetten.
Tamam hemen açıyorum.
Vay Allah! Allah!
Dur hemen kapattım.
Anam korktum be. Dinozor var, büyük bir dinozor. Kork.
Dinoz bence güzeldi. Ee, gel dinlenelim biraz. Biraz yorulduk artık.
Gel hadi.
Sen hiç yorulmadın mı?
Yorulmadım.
Ne oldu? Benim uykum var ama. Gel uyuyalım bence. Allah'ım yarabbim. Lan ne kapatıyorsun?
<laughs> Elimi yıkamayı unutmuşum da.
Evet tamam hadi yıkayalım. Şöyle borazan. Ana.
Adam ben, ben yaptım bak.
Bunun içine nasıl gireceğim?
Of. Of be. Arkadaş ben de biraz yapacağım öyle. Of be.
Dur dur. İn kazanın içinden.
Of be. Allah be. Allah.
Döverim bak seni ha.
Yapma yapma.
<laughs> Tamam üzülme üzülme. Gel. Gel sana evimi göstereyim. Zaten içi gördün.
Ben otoparkı hiç görmedim ya. Göstersene otoparkı.
Ondan biliyorsun yani otopark. Neyse.
Vay otopark.
Gördüğün gibi otoparkımız böyle.
Araba niye koymadınız?
Araba alacağız işte. İlerleyen bölümlerde alacağız. Ama güzel mi evim?
Aha güzel ya. Benim evim de çok kötü.
Hı, gel gel. Bir şey olmaz.
Tuvaletim geldi.
Neyin geldi?
Tuvaletim.
Ee, dur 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 dur.
Altıma işeyeceğim.
Tamam hemen donunu çıkar, donunu çıkar hemen hemen.
Ana. Ay.
Hemen hemen.
Onu çıkardım.
Hadi gel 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 gel.
Allah.
Ya kazana kazana yap hadi. Hadi hadi hadi. Allahu Ekber. Gir içine, gir içine.
Kaka yaptım. İstanbul'da getir hemen.
Eve beş tane sprey sıksak yine kokar durur.
<laughs>
Dur dur. Ee, peçete peçete peçete. Ee,
Peçete yok ya.
peçete yok, peçete yok. Oğlum ne yapacağız? Şuradan bir yaprak koparayım mı? Tamam kopardım. Al şunu yaprakla. Ya ben dur ben sileyim.
Aldım. Aldım.
Arkanı dön, arkanı dön. Evet öyle dur.
Dedim.
Ee, aa, iğrenç.
<laughs>
Aa tamam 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 tamam. O koktu koktu.
Tamam tamam. Hadi yap.
Allahu Ekber. Allah. <laughs> Allahu Ekber. Tamam gel gel.
Ay.
Sildik. Donunu topla. Donunu topla. Topla. Tamam.
Senin dişin geldi valla.
Yok yok ben ben tuvalete gitmem. Ben ben zaten eve bir klozet yaptırmadığım kalmıştı. O da bugüne denk geldi.
Benim benim kuzeletim var, gel. Gel. Bak.
Sen tuvalet mi yaptın evine? Gerçekten o kadar şey yok.
Gel gel bak.
Bir tuvaleti var lan çocuğun.
Bak bak buraya, burası benim tuvaletim.
Tamam tamam tamam.
E, evim çok.
Ak.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Benim baltam var.
Kırayım. Kırdım.
Ver. Gel hadi.
Gel gel. Allah'ım ya Rabbim. Ne kokulu bir gündü ya. Ne olur susar mısın? Sabahtan akşama kadar gülüyor ya bu da. Uyumam gerekiyor ya. Artık uyuyalım ya. Gel şuraya yat.
<laughs> Yat, yatağında ısındım.
Geç şuraya.
Yatağında ısındım. Tamam tamam.
Bak döverim seni ha. Geç şuraya yat.
Ben bunu açacağım.
Tamam cıvıtma. Geç şuraya. Bak. Bak cıvıtma Egemen. Döverim seni ha.
Ben bunu açacağım.
Evime gelmezsin.
Tamam.
Yat. Yatağa yat. Bak döverim seni. Yat. Otur. Otur yukarı. Gel. Gel. Allah.
Ben boyama yapacağım.
Boyama mı?
Hı hı.
Aa, kağıt gerekiyor ama ya. Dur. Al şuraya, şuraları, ay pardon. Şuraları çiz, ben boyatırım sonra buraları.
Bu nasıl temizleyeceğiz?
Allah.
Islak mendil.
Tamam tamam, ben ben sonra boyatmaya getirirler.
Bak, kırmızı kalem var mı? Kırmızı.
Boya boya işte, al oraya, orada renkleri var zaten.
Renkler yok yani nerede? Göster.
Tamam. Boya bakalım. Gel, yemekler hazır.
Baba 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 baba.
Ben yemeğimi yiyorum.
Bak nasıl resim çizdim ama.
Allah, buraları da boyut, boyatmanın parası.
E, elma yaptım bak.
Gel gel.
Altın elma. Şöyle silemem.
Al şunu ye. At.
Oh be.
Al şunu ye.
Ay. Arka senin kılıcın.
Yani ver onu, ver onu.
Al, yanlışlıkla yaptım. Al.
Allah'ım yarabbim.
At.
Dur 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 dur. Bir şey yapma.
Dur.
Tamam.
Ver.
Şimdi al bunları yersin. Ama kılıcımı alma.
Tamam. Elmam yok.
Nerede?
Sen de.
Bendeymiş ya. Al yedi tane attım.
Hı.
Ye. Tamam yeter yeter. Çok fazla yeme. Zaten altın elmanın para, pahalı olmaya başlıyor.
Al. Hadi.
Dolar var ya, gitti gitti. Hayır onlar sende kalsın, sonra yeriz. Allah'ım yarabbim ya. Ne boş gün geçiriyor bize. Ben televizyon izleyeceğim. Geleceğim mi?
Gel.
Yine ne yapacak acaba? Şöyle.
Lan oğlum kapıyla oynama. Ya.
Tamam.
Bak ben illa sana tokat atacağım mı? Ya bir yürü git, bak kılıçla döveceğim şimdi en sonunda. Zaten.
Anamla yapma Allah acıdı dokan. Dokan acıdı Allah. Ben saklanayım da dövün.
Aa nerede acaba? Hiç göremedim doğrusu. Hmm, neredeymiş acaba? Aa, lan lan oğlum. Geç lan geç. Geç geç. E, gördüm seni. Zırhın arkasına saklanma.
Tamam aga tamam.
Aa, yeter. Ya yeter lan yeter.
Tamam tamam.
Beni beni zor kullandıracağım. Lan yeter yeter.
Tamam tamam.
Gel buraya. İlla bunu yapacağım değil mi?
Tamam tamam. Tamam aga. Tamam tamam. Tamam.
Oğlum sen ne yedin? Oğlum büyülü altın elmadan da ölmüyor bu. Ee, hiçbir şey yok. Anlamadım.
Bunu yedim. Yarısı.
Hayır hayır hayır. Bak ne olur bak düzgün dur. Bak Egemen.
Tamam.
Egemen bak şaplak geliyor. Şunu şöyle.
Belki doğum günü yapsak ya.
Gel. Öncelikle acıkman gerekiyor. Gel.
Ben yedim ya.
Gel gel bak burada zıpla. Böyle zıpla. Zıpla. Hayır hayır orada değil. Heh, aynen orada zıpla. Hep zıpla zıpla. Acık öyle. Acıkacağım bekle. Zıpla zıpla. Aferin aferin aferin.
Ha?
Acıktıktan sonra doğum gününü kutlayacağız. Abi neden acıkmıyorsun sen? Acıktın mı?
Acıkmadım.
Zıpla zıpla. Ben bile bunu izlerken acıkıyorum ya. Yanlış şey yapıyorsun ama. Zıplayacaksın. Biraz da vurayım.
Oğlum arka canım yedi. Arka daha mı olmamış.
İyi acıkmıyorsun ya. Boş ver artık.
Ben acıkmadım.
İyi gel.
Ha oldu şimdi.
Hep arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bir de bildirimleri açın.
Oo!
Hepinizi gerçekten çok çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada videoda biraz fazla güldüyse Egemen özür dilerim.
Para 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 geçer para.
Arkadaşlar bakın Egemen öyle bir güldü ki benim de gülesim geldi.
Vallahi.
Videoyu durdurur durdurmaz öyle bir kahkahalar attık ki Egemen'le. İki dakika güldük yani. O kadar arkadaşlar yani. Umarım siz de gülmüşsünüzdür.
Vallahi para geçer para.
Lan bu o kadar parayı nereden buldu? Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bir de bildirimleri açın.
Para geçer.
Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.